Kanada'nın sağlık sistemi ile ilgili herkesin kafası karma karışık. Kimisi diyor ki dünyanın en güzel sağlık hizmetini buradan alırsınız. Kimisi de diyor ki Kanada'da bir hastaneye girerseniz canlı girersiniz, ölü çıkarsınız. Ben istedim ki Türkiye'nin sağlık sistemi ile Kanada'nın sağlık sistemini objektif, işin içinde olan bir göz bize anlatsın. Desin ki bu iş böyleyken böyle. Ve tam da bu sırada körün aradığı bir göz, Allah verdi iki göz. Hem Türkiye'de S S K'da ve özel kliniklerde, aynı zamanda da tam on bir yıldır Kanada'da sağlık sisteminin içinde olan bir hemşireyle karşılaştım. Ve Nazlı Hanım bana bu konuda dedi ki Mügeciğim, bu iş böyleyken böyledir. Birazcık geniş bakmak lazım, birazcık bakış açımızı değiştirmemiz lazım ve bakın ne sohbet ettik, hep beraber izleyelim. Hala kanalıma abone olmadıysanız şu abone ol tuşunu parçalayın artık. Nazlı Hanım merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar Müge Hanım, teşekkür ederim.
Aslında bugün e, ben nicedir, yani iki buçuk yıldır Kanada'dayım. E, iki buçuk yıldır benim de şahsen merak ettiğim ve cevabını aradığım soruların karşılığını sizde bulacağımı düşünüyorum. En son sizinle karşılaştığım grupta e, çok doğru bir şeyden bahsettiniz. Dediniz ki lütfen Türkiye'deki özel kurumlarla Kanada'nın devlet hastanelerini karşılaştırmayın çünkü bu çok yanlış olur dediniz.
Estetikler hariç, diş ve göz doktorları hariç tamamen devlet hastanesindesiniz. Sağlık sistemi universal dedikleri bir sistem. Yani herkese eşit, herkesin faydalanabileceği bir sağlık sistemi. Bunu Türkiye'de de denemişlerdi zamanında. Aslında burada Türkiye ile karşılaştırmayalım da sadece özel hastanenin olmayışı burada birçok insanı rahatsız ediyor. Ya da özel doktora ya da işte uzmanlara hemen ulaşılamamak neden burada da yok deniyor.
Kanada'da sağlık sistemi bin dokuz yüz altmış yıllarında kurulmuş ve ta bugüne kadar getirtilmiş. Birçok ülkede olduğu gibi bu ülkede de sistemi değiştirmek zor ama sistemi yapılandırıcı ve iyileştirici şeyler eklenmiş. Ülkede özel hastane yok. Peki Justin Trudeau'da olsanız, eyalet başkanı da olsanız yine o sırayı bekliyor musunuz? Yine o dört kişilik odalarda mı yatıyorsunuz?
Devlet hastanesine gidiyorlar çünkü burada köşe başında C, M R I ya da C T çektirebileceğiniz, C A T scan yaptırabileceğiniz yerler yok. Ee, buralarda birçok kan testlerini yaptırabileceğiniz laboratuvarlar yok. Basit şeyleri yapan laboratuvarlar ya da basit ultrasonlara bakan merkezler var. Onlar bile devlet kontrolünde. Ödemeler devlet tarafından yapılıyor ve kendi doktorlarınızın isteği üzerine. Yani bugün ben sıkıldım ya karnımda ağrı var, gidip bir ultrason baktırayım ya da bir e, tahlil yaptırayım, ke-, e, kendim kan değerlerime baktırabilirim gibi bir düşünce yapamıyorsunuz. O yüzden yani siyasi de olsanız, devlet başkanı da olsanız Faydalanacağınız, gidebileceğiniz noktalar devlet hastaneleri.
Ben beş aylık hamileyken yaklaşık on iki basamak birden düştüm ve ambulansla hastaneye götürüldüm. Zaten başta bir kanama olmadığı için ben çok ciddi düştüm ama sırt üstü bildiğiniz on iki basamak doğru devam ettim.
Hı hı, hı hı.
E, ambulanstaki hemşire geldiğinde eve gidebilirsin dedi. Şu an dedi acile gidilecek bir durumun yok. Ben hastaneye istersen götürebiliriz dedi bu arada. Yani illa eve gideceksin diye değil ve beni hastaneye kadar e, götürdüler.
Hı hı.
Orada teslim ettiler beni hastaneye. Fakat ben hastanede yaklaşık, çok samimi söylüyorum, beş saat bekledim. beş saatin sonunda da doktor aynen ambulanstaki hemşirenin sorduğu soruları sorup e, senin bir şeyin yok, olsaydı şimdiye kadar <laughs> işte sırtımı vurdum, sırtımda morluk yok diyor, bastırdığımda ağrımıyor diyor, kanaman yok diyor, bence iyisin eve gidebilirsin dediğinde çocuğa ultrasonla bakmayacak mıyız, yerinde mi merak <laughs> ediyorum dedim ki ben hani o an tabii ki hamile verdiği duygu da e, bir nebze.
Hı hı.
E tamam hadi bakalım o zaman deyip ultrason cihazını getirdi.
Kırmızı alana girebilmeniz için kanama, yani hamileler için değil, genelde büyük bir kazadan çıkmanız lazım. Bir trafik kazası olabilir. Yani bir travma olayından çıkmanız lazım. Kanamanız olmanız lazım. Kalp atışının hissedilmemesi lazım veya nefes almada probleminiz olması lazım. Aslında ambulanstakiler çok çok doktor kadar bilgili insanlar. Onlar acile gitmeniz gerekmiyor dediğinde gerçekten acillik bir durumunuz olmadığını gösteriyor. Siz acile gidene kadar bütün bilgileriniz oradan geçiyor. Yani siz farkında bile olmuyorsunuz. Onlar bütün bilgileri bilgisayar sistemiyle direkt hastanelere geçiyorlar. Hangi hastanenin sizin için uygun olduğunu da seçiyorlar. Evet, buradaki en büyük, en vahim olay bekleme olayı. Yani beklemeyi öğretiyorlar burada insanlara. Sonuçta devlet hastanesi, devlet dairesinin hangisine giderseniz gidin bir bekleme prosedürü var.
Gerçekten anlattıklarınızı birebir yaşayan, eminim Kanada'da yaşayan, yani en azından bir yılını geçirmiş olan insanlar bu dediğiniz deneyime e, sahiptirler. Çünkü burada şey de yapamıyoruz değil mi? Hastaneden randevu alayım da bir kulak burun boğaz doktoruna gideyim gibi bir şansımız da yok bizim.
Yok.
Aile doktorlarının e, ancak yönlendirmesiyle e, bu dallara ulaşabiliyoruz. Dedik ki ülkede sağlık sistemini değiştirmek çok zor ama yapılandırıcı, iyileştirici şeyler eklenmişti. İşte tam da bu noktada Nazlı Hanım bize diyor ki ne
A- aile doktorları, walk-in klinikler, doktor ofisleri var. Bu işte grup doktorlar falan beraber çalıştıkları bir klinikler var. Amaç oraya. Amaç sizi acilden uzak tutmaya. Çünkü acilin bir kapasitesi var. Yıllık planlanan bir kapasite var. Şimdi şöyle söyleyeyim. Hastaneler devletin ama yönetim devletin değil. Burada bir tür kooperatifler hastanelerin sahibi. Bunlar non-profit organizasyonlar, volunteer olarak çalışıyorlar ve yönetim onlarda. Şimdi federal bir miktar para veriyor sağlık sistemi için. Ondan sonra Ontario veriyor hastaneye bir miktar. Arkasından belediyeler veriyor. Ve bu bütçeyi çok düzenli, çok uygun bir şekilde kullanmaları gerekiyor. Ve bunu kullanırken mesela işte atayım size iki yüz bin nüfuslu işte e, bir şehirde bir yıl içerisinde beklenen acil hasta sayısı otuz bin ise otuz bin olarak hesaplanıyor ve ona göre eleman yerleştiriliyor. Ama şu düşünülmüyor. Şehirler büyüdü, göçler var, ülke nüfusu artıyor. Ondan sonra yaşlı sayıları arttı. Bunlar hep doktor, hastane, acil hizmetleri isteyen yerler. Şu anda sistemdeki kopukluk bu. Ve böyle olunca da siz acilde bekleme süresini yaşıyorsunuz.
Benim e, kızımın e, ilk ikinci günü doğdu, iki günlüktü. Dışkısından e, şey geldi, kan geldi. Normalde bu bebeklerde görülen bir şeymiş belli bir miktara kadar.
Hı hı.
Fakat e, biz işte bezini falan <laughs> götürdük. O kadar endişeliyiz ki burada tabii ailemiz de yok. Bebek konusunda hiçbir şey bilmiyoruz. E, dedi ki bu normal bir şey ama bu kadar fazlası beni aşan bir şey dedi. Hemen elimize bir mektup yazdı. Aciliyet mektubu. Bununla birlikte dedi doktora gidiyor, acile gidiyorsunuz dedi ve biz acile gittiğimizde gerçekten hemen öncelikli olarak bebek alındı, bakıldı, tahlilleri yapıldı vesaire.
Hı hı.
Yani sanırım biz birazcık alışmış olduğumuz kültürdeki e, pohpohlanma mı diyelim ya da işte e,
Bizde aslında işlerimizin hemen yapılması, bir an önce bitmesi ve bir doktordan bir şeyler duymamız. Biz millet olarak ya işte ben paramı verip yaptırırım diyor. İyi de Türkiye'deki fiyatla düşünmeyin. Tabii Türkiye'de mesela gittiniz uzman doktora, verdiniz e, üç bin lirayı, beş bin lirayı ama burada öyle değil. Burada şunu düşünün, bir gece hastanede kalıyorsunuz, doğum yapıyorsunuz ve bu yani e, sezeryen falan değil. Normal doğum beş bin dolardan başlıyor.
evet evet o şekilde doğru söylüyorsunuz. Ben
Yani bir, bir yoğun bakımın bir gecesi on beş bin dolardır. Bu abartı değil. Bir gece yoğun bakımda ister ölün ister kalın on beş bin dolardır faturası. Bir kan tahlili, palet dediğimiz kan tahlilleri vardır. İşte bu ne bileyim e, immün sistemin e, zayıflığının araştırılması ya da işte kanser taraması yapılması falan diye. Bir palet denilen şey beş bin dolardan başlar ve bazen üç tane bir arada istenir. Yani bir insan sen on beş bin lira ver kan tahlili yapacağım desin bakalım bir doktor, kaç tanemiz verebiliriz? Yani aslında sistemden rahatsız olacağımıza ne bileyim benim çocuğum ateşlendi. Gidersiniz acile, acilde sizden rapor istenir. Yani sizden sorulur. Ha işte kaç gündür var? Bugün başladı. Siz listenin sonuna gidersiniz beklemede. Neden biliyor musunuz? Çünkü yeni başlamış bir ateşin bir korkulacak bir yanı yoktur.
Eğer bir ateşiniz, kusmanız, ishaliniz, kusma ve ishalde yirmi dört saati geçmesi lazım ve severe dediğimiz, yani çok şiddetli, işte su bile içemediğiniz durumlarda acile gidiyorsunuz. Ya da işte ateşte de üç gün, çocuklarda otuz dokuz derecenin üstü üç gün ateşi vücut savaştı, hala başa çıkamadı, ekstra bir desteğe ihtiyacı var deniyor.
Doğru.
Yani bekleme olayları bundan kaynaklanıyor.
Hani Türkiye'de doktora gittiğiniz zaman doktor bey şuram da ağrıyor, acaba bir filmini mi çeksek? Acaba bana bu şu antibiyotiği mi yazsanız daha önce iyi gelmişti dersiniz ve doktor da size istediğiniz tetkikleri çektirir, istediğiniz antibiyotiği yazdırır. İşte bu Kanada'da mümkün değil.
İlaç yazmayan doktoru iyi doktor demiyor. Tahlil istemeyen doktoru iyi doktor demiyor. İşte niye benden kan tahlili istemedi? Ya arkadaş, yani şikayetlerine karşılık ya da kilona, boyuna, güç, göz, yani yüzünün rengine bakarak senin ihtiyacın olduğunu düşünmüyor.
O zaman ben size son bir soru soracağım. Ee, sizin daha fazla vaktinizi almayayım.
Tamam.
Bu benim çok merak ettiğim ve aslında izleyen herkesi de bilgilendirmek istediğim bir konu. Kanada'da D vitamini ile ilgili büyük bir problem var. Yani insanlar e, burada uzun süre yaşadıklarında ve D vitamini takviyesi almadıklarında bütün vitamin depolarının boşaldığı söyleniyor. Buradaki bu D vitamini olayı nedir? Güneş, e, güneş ışınlarında D vitamini yok, <laughs> yok mu burada? Neden insanlar sürekli vitamin takviyesi alıyorlar?
Aslında sürekli almıyorlar. Bunlar belli bir yaştan sonra alınması gerektiğini inanıyorlar. Mesela bayanlar için, erkekler için elli yaş, menopoz sonrası kadınlarda elli yaş sonrası e, vitamin takviyeleri istiyorlar. Çünkü e, şöyle söyleyeyim, artık yaşlanmaya başladığımız için vücutta emilim yavaşlıyor. Yani sizin bağırsaklarınız o vitaminleri almıyor, emmiyor. O yüzden ekstradan vitaminler tavsiye ediliyor. Ama bu herkes alacak ya da her yaşta alınacak gibi bir olay değil.
Yani Kanada'da yaşıyoruz diye ekstra bir vitamin kullanmamıza gerek yok.
Yok, yok.
<laughs> Aa, harika olduğunu öğrendim. Gerçekten çok büyük bir yanlış bilgiyi e, düzelttim sayenizde. Çok teşekkür ederim. Sadece bu değil aslında hastanelere bakış açımızı da değiştirmiş olduğunuzu düşünüyorum. İnsanların birazcık daha bakış açısını değiştirip gerçekten ihtiyacım var mı doktora gitmeye ya da ilaç kullanmaya gerçekten ihtiyacım var mı diye düşünerek e, bakış açılarını değiştirirse aslında yaşanacak e, noktaya getiriyor <laughs> sağlık <laughs> sektörünü de. Sevgili Nazlı Hanım, Kanada'da yaşayan Türklerden ve Kanada'ya gelecek Türklerden çok önemli bir şey istiyor.
Ya arkadaşlar, Türkiye'den antibiyotik getirmeyi bırakın.
<laughs>
Yani ya her gelenle gidenle antibiyotik isteyen insan arkadaşlar görüyorum. Yani gerçekten bu antibiyotiğe ihtiyacınız mı var? Antibiyotik İhtiya- ihtiyaç olunmadıkça kullanıldığında aslında vücudunuzu ve sisteminizi zayıflatıyorsunuz. Bırakın vücudunuz savaşsın, kendisi kazansın. Yani üç günde iyileşmeyin de beş günde boğaz ağrınız geçsin. Ya da burun tıkanıklığınız geçsin. Ne bileyim, eğer gerçekten hastaysanız da zaten onu kendi aile doktorunuz ya da gittiğiniz klinikteki bir doktor zaten size verecektir. Ağrı kesiciler için bir şey demiyorum çünkü herkesin vücudunun tepki verdiği ağrı kesiciler farklı olabiliyor. Yani buradan Tylenol ya da Advil alacağınıza öbür taraftan başka bir ilaç getirin. Şu anda isimlerini bile hatırlamıyorum Türkiye'de kullanılan ilaçların. Yani o, o konuda bir şey demiyorum. Ama antibiyotik getirmeye son verin. Gerçekten kendinize veya çocuklarınıza zarar veriyorsunuz.
O zaman diyoruz ki ey Türk milleti, Kanada'da, Türkiye'de olan bütün ilaçların <laughs> muadilleri var. İlaç getirmeyi bırakın artık.
Aynen. Bunu söylerken kronik hastaları kastetmiyorum. Reçeteli ilaç kullananlar elbette ki ziyarete geliyorsa ilaçlarını getirsinler.
Doğru söylüyorsun.
Onları durdurmamız lazım. Yani onların bize bir fayda getireceğine inanmıyorum.
Ben de dahil olmak üzere birçok kişinin hala farkında olmadığı çok önemli bir konuya parmak basıyor. Lütfen burayı can kulağıyla dinleyin. Buyurun.
Lütfen tarihi geçen ilaçlarımızı çöplere ve tuvalete, suya falan atmayın. Tylenol bile olsa en yakın eczaneye götürün, ilaç aldığınız yere tarihi geçmiş o ilaç olarak verin, onlar imha etsinler. Çöplere atmayalım.
Çok teşekkür ederiz ya. Harika bir bilgi verdiniz. Ben de dahil olmak üzere bilmiyorduk böyle bir şeyi. Çöpe atıyorduk.
Yani yok, çöpe atmayın, su, tuvalete flash yaptığınızda su sistemimize gidiyor.
Gidiyordu.
Yani ekolojiyi bozuyor.
Çok teşekkür ederiz Nazlı Hanım. Onca ameliyatı yaptınız, geldiniz bir de benimle röportaj yaptınız. Çok sağ olun, ağzınıza sağlık. Ee, gerçekten değerli vaktinizi verdiğiniz için. Hem sizi
Ben teşekkür ediyorum. Umarım işinize yarayacak şeylerdir. Bilgiler.
çok güzel bilgiler verdiniz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum Müge Hanım.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bize vakit ayırdığı ve bu önemli bilgileri bizlerle paylaştığı için sevgili Nazlı Hanım'a çok çok teşekkür ediyoruz. Umarım hepiniz için faydalı bir video olmuştur. Ve hala videomu beğenmediyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.